Selamun aleyküm, ohayo. Japonya'dan, Nagoya'dan hepinize selamlar dostlar. Bugün yine süper bir teslimat videosuyla karşınızdayım. Şu anda saatlerimiz sabah beşe geliyor ve ilk siparişimizi teslim almaya gidiyoruz. Aslında ilk sipariş de değil, ikili bir sipariş olacak. İki ayrı restorandan sipariş teslim alacağız. Kanaldaki videoların geneli gece videoları. Ama bugün gece bir canlı yayın açtım. Öyle takipçilerle sohbet ettik. Birkaç tane sipariş teslim ettik. Canlı yayın bittikten sonra da videoyu çekmeye karar verdim. Hazır hava da aydınlanmışken Japonya'nın şöyle güzel tertemiz sokaklarının manzaralarında size bir video çekeyim dedim. Bugün yine Uber teslimatları yapıyor olacağız. İlk restorana uzaklığımız da şu anda sadece iki dakika. Şu anda Nagoya'nın Kamimaezu bölgesindeyiz. Ama buraya genelde Osu denir. Şu tam karşımda gördüğünüz aralıktan giriyorsunuz. Yüzlerce sokak yemeği, ikinci el dükkanları, teknoloji, telefon, bilgisayar ne ararsanız bu sokakta bulabiliyorsunuz. Yarın bir gün Nagoya'ya yolunuz düşerse haberiniz olsun. Şöyle bir de mega kebap var. Bayraklara asın. Siparişimizi de buradaki Nakao'dan teslim alıyoruz. Hemen motorumuzu şöyle çekelim. Kapatalım kontağımızı. Evet, buradan sanırım bir sipariş teslim alacağız. Aynen de öyle. Osukaresama desu. Uber Eats desu. Cよんディーエーキュー番号は合ってます。ありがとうございます。Açıl lan. İlk siparişimiz teslim alındı. Sonraki durak bir dakika uzaklığında. Ulan tam da terste kalıyormuş. Bir U dönüşü yapmamız gerekecek. Hemen şuradan yapalım madem U dönüşümüzü. Tak yaptık. Önümüzde de bir polis amcamız varmış. Ama yasa dışı bir dönüş yapmadık. Sıkıntı yok. İkinci siparişte sanırım Yoshinoya. Yoshinoya da hemen burada. Ne oluyor ya? O cayır cayır siren çalıyor. Bu ne kalabalık ya akşam akşam. Hop, bıraktık motorumuzu. İkinci siparişimizi teslim alalım. Osukaresama desu. Uber Eats desu.はちろくゼロディーイーです。はい、ありがとうございます。
Buradan yine bir U dönüşü yapacağız abi. Mesnevi'den ders aldım. Evet, U dönüşümüzü yaptık. İlk müşterimize iki dakika uzaklığındayız. Bilmeyenleriniz varsa burası da Oğusu bölgesi. Ha! Videonun kaydına başlamadan önce yaptığım canlı yayında bu altında gördüğünüz külüstür arkadaş bir arıza verdi. Artık sal bizi gidelim ağam diyor adeta ama ölme lan Karabaş. Daha seninle ne anılar biriktireceğiz biz oğlum, dayan lan. Oğlum ne oluyor? Her taraftan ambulans, itfaiye, Karagümrük mü yanıyor? Karagümrük yanıyor, polis beni arıyor. Grand Avenue. İlk müşterimizin adresine ulaştık. Buraya hangi siparişi bırakacağız? Ee, Nakao'yu bırakacağız. Nakao burası. Gel bakalım Muharrem İnce. Kapıda buluşun diyor. Ödemede nakitmiş. Uber Eats. Arigatou gozaimasu. Adamlar binanın içine meyve suyu makinesi koymuş. おはようございます。こちらはにせんごえんになりますね。どうぞ。ありがとうございました。İlk siparişimiz tamam. Kameranın da açısını bir tık değiştirdik dostlar. Normalde şöyle altta duruyordu, böyle elime gördüğünüz yerde. Bir aparat daha aldım. Bunu üstte sabitledim. Bakalım görüntü hangisinde daha doğal gözükecek. Bu sanki bana bir tık daha iyi gibi geldi ama sizler ne diyorsunuz? Ona da bir bakacağız. Bu teslim edildi. İkincisi de beş dakika uzaklığındaymış. Bu da uzak değil. Güzel. Hoppa. Motor arıza yaptı dedim az önce de. Abi bu motor arıza yapsın ya bir zahmette. Kaç paraya aldım bunu biliyor musunuz? on bin Türk lirası. Evet, yanlış duymadınız. on bin Türk lirasına motor alıyorsun. Bir de arıza yapınca motoru tokatlıyorsun. Ulan sen ne biçim adamsın lan? Vallahi yakında elimizde kalacak gibi duruyor da. <laughs> Nereye kadar gidiyorsa kullanacağız artık. Şu ehliyeti büyütene kadar beni idare etsen yeter. Az daha gayret et lan. Aslanım benim, emekli edeceğim seni. Satmayacağım kimseye, sen dinlen diye. Az kahrımı çekmedin sen benim. Eşek olsa dayanamazdı da benim gibi adama. Ehliyetten de bahsetmişken canlı yayından arkadaşlarla da bu konuda biraz konuştuk. Büyük makineye geçtiğimizde bazı şehirler arası yollar, trafikteki vloglar, belki kamp çadır videoları hepsinden gelecek. Çok güzel planlarım var ama ehliyeti büyütmek için biraz zaman lazım. Tabii biraz da para lazım. Bu arada bir sipariş daha geldi. Hemen siparişimizi teslim ettikten sonra yenisi için yola çıkabilecek durumdayız. Şöyle bir sola gireceğiz. Tak, girdik. Var mı yaya? Yok. Devam et. Sonra bir tane daha sola doğru gireceğiz.
Ve müşterinin konumuna geldik. Geldik de doğru mu geldik? Presence. Okey, doğru gelmişiz. Ya o sen nasıl geliyorsun böyle tek seferde doğru yerlere ya? Bu kapıya bırakın siparişiymiş, güzel. Hayvan gibi kameramızı müşterinin gözüne sokmayalım sabah sabah. Edo demez. Hop. Bu da tamam. Ya nereye gidiyorsun? Asansörümüzü çaldılar. Merdivenden iniyoruz. Aa, burada da kocaman bir tapınak varmış bak. Ama bu kanal ne kanalı değil? Tapınak gezme kanalı değil. Biz gariban adamık abi. Paso iş, paso iş. Bıktık ya, bıktık. Sıradaki restoranımız da dört dakika uzaklığındaymış. Güzel güzel siparişlerimizi atalım. Biraz ucuz siparişler sanki ama olsun. Ucuzuna pahalısına bakma, yardır oğlum. Uh. Bu ne kalabalık la? Millet daha dönmemiş eve, görüyor musun? Ben motoru nereye bırakacağım? Taksiler işgal etmiş burayı. Şöyle bırakayım. Yakına bırakamadık motoru. Yürüyerek gidelim madem. Şuraya bak, hiç saat sabah beş gibi gözüküyor mu burası? Don Quixote. Millet bayılmış bu oğlum. Az içeceğim. Evde içeceğim, öyle geleceğim. お疲れ様です。ウーバーイーツです。にきゅうシーにの番号もらいます。はーい。Bekleyeceğim ışık. Bekleyelim bakalım. Ne kadar bekleyeceğiz. Buradan ahtapot siparişi alacağız da. Ahtapotu yeni yakalıyorlar herhalde. Aa, geldi mi? にきゅうシーにです。ありがとうございます。Sonunda. Motor da çok tehlikeli bir yerde ama bu sefer anahtar yanımızda. Vallahi saat beş buçuk ya. Sanırsın öğlen on iki. Ama bu akşam cumartesi abi, bu normal.
Ay. Bunu da atlattık. Alım tamamlandı. Sonraki durak beş dakika. Let's go. Şimdi bu kadar adam burada ne bekliyor diyeceksiniz. Ne bu kalabalık diyeceksiniz. Bunlar toplu taşımayı bekliyorlar dostlar. Otobüs bekliyorlar, tren bekliyorlar. Erken olduğu için evlerine dönemiyorlar. Taksiye de para vermek istemiyorlar. O arada da muhabbet, sohbet, çekirdek, kola takılıyorlar işte. Gençler burada böyle ya, biraz gamsız. Eğlence peşindeler. Geleceğe dair dertleri yok. Ulan ne olacak bizim bu düğün işleri dertleri yok. Mezun olduk mu iş bulabilir miyiz derdi yok. Adamlar gençliğini yaşıyorlar oğlum. Bak derdi olan adama. Saat beş buçuk motor tepesindeyiz. Ahtapot taşıyoruz anasını satayım. Gerçi benim derdim olmasa ne olur ki? Yatar uyurum klimanın altında, deli mi dürttü? Sabahın köründe dışarıda otobüs bekleyeceğim. <laughs> Öyle diyorum da bakmayın, ben Japonya'ya geldiğimde bunların yaptığını yapıyordum. Aynı böyle sabaha kadar otobüs bekliyordum. Yalan yok. Ama artık evlendik, barklandık. Geçenlerde eşimle beraber gittik öyle biraz eğlenelim, yiyelim, içelim diye. Ama yok abi, benden geçmiş o işler. Yaşlanmışım artık, başım ağrıyor. Dayanamıyorum. Sıkılıyorum Sabri, bunalıyorum. Sipariş de geliyor ha maşallah. Bir tane daha geldi. Yine Nakao siparişi olacakmış o da. Alırız atarız, sen gönder yeter ki Uber baba. Şimdi sipariş buraya teslim edilecekmiş ama sağ taraf ters yön. O yüzden yayan devam edelim. Şöyle motorumuzu bırakalım. Anahtarımızı alalım. Siparişimizi de alalım. Buranın girişi nerede acaba? Arigatou gozaimasu. Ana, kameraya bak, beni gösteriyor. Selam verelim, belki izleyen vardır. Bir sipariş daha tamam. Sıradaki siparişe doğru yola çıkıyoruz. Hız kesmeden devam. Birazdan zaten sıcak da başlar. Seriden atalım siparişleri, videoyu bitirelim hemen. İkinci sipariş de hemen üç dakika uzaklığında bir restorandan olacak. Şu anda genelde çok yakın siparişler geliyor ama ücretler de düşük ya biraz. Gece attığım siparişlerin ücretleri daha güzeldi. Şu anda biraz tırt. Tırt mırt abi, atacaksın, başka çare yok. Aç kalırsın yoksa. Şimdi Nakao burası. Şöyle yine kaldırıma çekelim aracımızı. Bu Nakao'ya da daha önce gelmemiştim ha. お疲れ様です。ウーバーイーツです。番号は合ってますけどもらっていいですか？はい、ありがとうございます。
Oğlum sokağın ortasına işiyor yala çocuk. Puh, sizi çekip çıkartanım ben. Oh. Müşteri hemen şurada yolun karşısında, iki dakika yol var da. Yine ışığa takıldık, yine ışığa takıldık. Lan ne makinalar var millette ya. Biz niye alamıyoruz abi böyle şeyler ya? Aynı ülkede yaşamıyoruz mu? Yok mu peki bizim de bir aylık süper spor araba kiralamamız? Tabii ki yok. Kiralaması bile pahalı lanet olasıcaları. Bir U dönüşü patlattık. Nerede la bu? Neredeymiş ya burası? Şöyle motosikletimizi çekelim bakalım. Şurası da oranın girişi nerede? Ana cadde mi acaba? Bak adamlar pazar sabahı kalkmışlar, görüyor musun? Sokağı temizliyorlar. Ellerine fırça kürek almışlar. Allah Allah. Çok ilginç. Acaba dükkanının önü falan mı? Herhalde öyle. Asansör? Yok. Bu nakit ödeme oluyormuş. En sevmediğim sipariş tipi. お待たせしました。Uber Eatsです。ななひゃくえんのお返しです。ありがとうございました。お待たせしました。Bu siparişi de tamamladık dostlar. Böylece dört sipariş tamamlamış olduk. Bakalım sıradaki durak neresi? Küçük bir mola yaptık. Yeni sipariş geldi. Ana lan burada ne varmış? Kardeşim sen rahat olsana, bizim olmadığımız masa yok bu oğlum. Her neyse, memleket hasretimizi de giderdiğimize göre yeni durağımız McDonald's. Oğlum önüne bak la. Önüne değil gerçi, arkana bak. McDonald's'ımıza uzaklığımız dört dakikaymış. Müşterimiz Asam Hakkı yiyecekmiş. Asam Hakkı da ne oluyor? Sabah McDonald's'ı diyorlar. McDonald's'ta menüler sabahları değişiyor. Sabah beşten kaça kadar gerçi bilmiyorum ama hamburger siparişi almıyorlar. Böyle değişik değişik börekler, çörekler çıkıyor. Daha önce bu bilgiyi vermiş olabilirim belki ama olsun. Bir daha vermekten zarar gelmez. Çık çık. Araban kral olmasa çıkartmazdım seni. Ay yavrum, dörtlüyü de yaktı. Adam. Oğlum bunlar nasıl bir tip lan? Nasıl bir tarikatsınız oğlum siz? Bunların gençleri böyle acayip acayip kılıklara giriyorlar ya. Çoğunun saçı boyalı falan. Ben bunlar gibi kılıktan kılığa girsem hanım beni eve almaz akşam. Dayı bizim bir tane lahmacuncu vardı. <laughs> Nefes nefese çalışıyordu, ona dönmüş. Tişört sırılsıklam olmuş. McDonald's geldim ulan. Hop fren. Çek motoru. Kapat kontağı. Hazır mı dayı bizim sipariş? Zero Roku Go. Hey, hazır. Aa, poşette koymuşlar. Adamın dibi lan bunlar.
Bu da teslim alındı. beş dakika uzaklığa nakit ödeme olacak bir sipariş. Yavaştan araç trafiği başlamış. Hiç de sevmediğim olay. Ne işiniz var bu oğlum? Yatın uyuyun ya. Salonda iki sipariş atalım. Oğlum çok güzel memleket değil mi lan? Şu güzelliğe, şu temizliğe bak ya. Şu yollarda gazlayıp piyasa yaptığımız videolarda gelecek. Az daha sabır dostlar. Hay yavrum benim, şuraya bak be. Ben buraya yayan gireyim yine. Hiç ileriden dönmekle uğraşmayalım. Açmıyor. Niye açmıyor? Bina doğru mu? Bir kez daha kontrol edelim. Oha, tamam doğru. Niye açmıyor bu arkadaş bizim kapımızı? Aa, yazıyor. Tekrar çalın. Hey, Uber Eats desu. Arigatou gozaimasu. Açtı. お待たせしました。Uber Eatsです。こちらはせんきゅうひゃくにじゅうきゅうえんになりますね。あー、ごめんなさい。今、お釣りは持ってないから、今払わなくて、次の注文で払ってもいいんですか？あ、ありがとうございます。ごめんなさいね。ありがとうございました。Müşteriye para üstü verecek kadar bozuk param yoktu. Ben de dedim sen bir dahakine öde bu parayı, ben almayayım senden. O da hay wakarimashita dedi. Böylece bir siparişi daha sonlandırmış olduk. Bekleme, yenisini gönder, bekleme. Yeni sipariş için yoldayız. Yine bir Nakao siparişi teslim almaya gidiyoruz. Uzaklığımızda dört dakika bir nokta dört kilometre. Bu Nakao'nun da neyini sevip yiyorlar hiç bilmiyorum valla. Benim hiç sevmediğim bir restoran. Sürekli gittiğimiz Sukiya ile aynı menüye sahip genel olarak. Benzer ürünler çıkartıyorlar ama Sukiya Nakao'ya göre çok daha lezzetli. Millet Nakao'yu da tercih ediyor. Ben de alacağım lan öyle bir tane. Güneş de sağ olsun gözüktüğü gibi haşlamaya başladı beni. Huh. Sıcakladım hemen ya. Bugünkü videomuzun şifresi de kabak olsun dostlar. <laughs> Ne kadar tiksindiğim sebze varsa size şifre diye veriyorum. Eğer videonun burasına kadar geldiyseniz lütfen yorumlara kabak yazıp videoyu da beğenip kanala da abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Verin kardeşinize etkileşimi. Ver yetkiyi gör etkiyi hesabı ha. Nakao'ya da gelmişiz. Şöyle sola çekelim motosikletimizi. お疲れ様です。Uber Eatsです。ビーよんはちろくビーの注文をもらいます。ありがとうございます。
Bu siparişçiğimiz de teslim alındı. dört dakika. Oğlum ne kadar yakın geliyor siparişler ya. Yakın gelmesi çabuk bitmesi açısından iyi de para vermiyor. Para kazanmayacaksan ben böyle işin a- haksız mıyım? Geçen de de Instagram'a bir tane video yükledim. Ee, kadının biri on üç tane su siparişi vermiş. Hepsi iki litrelik, toplam yirmi altı şişe, yirmi altı litre su var. Ben de bunu videoya çektim, Instagram'a koydum. Dedim böyle böyle bu kadar emek verdik, kadın bir kuruş vermedi falan filan. Beni ayaküstü linç etmeye kalktılar. Yok işte sen Japonya'da yaşıyorsun, bilmiyor musun Japonlarda bahşiş kültürü yok. İşte etkileşim almak için sen kendin videoya çekmişsin, siparişi iptal etseydin cart curt. Bir dünya kafa ütülemişler. Ama benim söylemeye çalıştığım şeyi anlamamışlar. YouTube kitlesi biraz daha anlayışlı, ben size anlatayım bari derdimi. Sipariş geldi. dört yüz elli yen mi ne ödüyordu, tamam mı? Kabul ettim. Hiç ne var ne yok siparişte bakmadan kabul ettim. Yola çıktım. Kombine on beş dakika. Kombineye vardık. Bir baktım üç tane koca poşet. İçinde şişeler var. Adama baktım, kasiyer gülüyor. <laughs> Ben de dedim güzelmiş. İnsanların bana orada dediği şey iptal etseydin, ama şunu bilmiyorlar ki çalıştığım bölgeden on beş dakika uzaklaşmışım. Orada da sipariş düşmez yani normalde. Market siparişi gelmiş. Gittim almaya. Orada ben o siparişi iptal etsem on beş dakikada geri döneceğim. Yarım saat boşa geçti. Yani o kadar gelmişken alayım götüreyim bari siparişi dedim. Aldım. Motora geldim. Yok, motora sığmıyor şişeler. İşte sağa ettim, sol ettim, sıkıştırdık falan. Bir şekilde götürdük. Binaya vardım. Dördüncü kata çıkacağım. Binada asansör yok. O da tamam. Çıktım yukarıya, çaldım kapıyı. Verdim poşetleri. Hepsini teker teker aldı. Kendisi benim gibi ırgat değil sonuçta. Teker teker alıyor. yirmi altı litre şişeyi bir elinde taşıyamıyor. Teşekkür ettim, ayrıldım. Ondan sonra da videoda dedim ki Türkiye'deki kurye kardeşlerim, bunlardan her yerde var, canınızı sıkmayın. Bana demişler işte sen bahşiş bekliyorsan yapma bu işi. Bahşiş vermek zorunda değiller falan. Benim oradaki beklentim yani bir yen bile olsa al bu senin hakkın, sen çok emek verdin dese ben tamamım yani, bana para versin, benim karnımı doyursun değil, ben aç değilim zaten. Yeterince para kazanıyorum. Ama o kadın o siparişe elli yen teslimat ücreti ödedi. Yani yirmi altı litre şişe suyu yarım saat yola sen elli yeni dünyanın hiçbir yerinde taşıtamazsın. Benim derdim o. Yani kadın bence biraz cimrilik yaptı. Yoksa bana bahşiş vermiş vermemiş çok da insanlar onu anlayamadı. Bana biraz sert çıktılar. Oğuz Ağırtaş'tır, altında kalırsınız. Benim bin tane abonem var lan YouTube'da. Bir telefonuma bakar senin adresini buldururum o yorumu yapan adam. Akıllı ol, ayağını denk al. Bu videoyu da izliyorsan kendine dikkat et. Sağda solda çok dolanma. Her neyse, günlük boşumuzu da yaptığımıza göre siparişimizi teslim edebiliriz. beş yüz üç numara.
Uber Eats です。ありがとうございます。Niye öyle bekledik ki kapıyı açmak için? Ağzında koca kamerayı görünce mutant zannetti herhalde, böyle bir kameraya baktı. <laughs> Ondan sonra açtı kapıyı. おはようございます。こちらの一つになりますね。ありがとうございました。 Böylelikle günün son siparişini de tamamlamış olduk dostlar. Videoya beş gibi başladık. Şu anda saat yedi. Bu iki saatte iki bin sekiz yüz yenlik bir gelir elde ettik. Saatlik bin dört yüz yen. Ne iyi ne kötü. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize ve sevdiklerinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.